Herkese yeniden merhaba. Bugün Tinkercad dersimizin ilkini gerçekleştireceğiz. Öncelikle size hangi malzemeleri kullanacağımızdan bahsedeceğim. Bir deneysel devre, bir adet Arduino, trafik lambası uygulaması yapacağımız için bunun için gerekli olan LED'leri alacağız. Kırmızı, sarı ve yeşil LED'ler olarak ayarlayacağız. Şimdi LED'lerimizin artı bacaklarına yani anota bağlayacağımız dirençlerimizi alıyoruz. Dirençlerimiz ve LED'lerimiz hazır olduğu için artık bunları Arduino'ya bağlayabiliriz. Arduino'mu hemen breadboard'umun altına yerleştiriyorum. Kablolama işlemine geçebiliriz. LED'lerimin sol bacaklarından yani katottan yani eksi bacaklarından çıkardığım kablolarımı ekside toplayacağım. Bunların hepsini aynı renk yapmak istiyorum. Evet, şimdi artı bacaklarına yani direncin ucundan çıkaracağımız kabloları nereye bağlayacağımızı anlatacağım. Burada dijital kısımda bulunan numaralardan istediğimize yerleştirebiliyoruz. Hemen direncin ucundan bir kablo alıyorum. Karşısında 12 numaralı pin var, oraya yerleştiriyorum. Sarı ledimden de 8'e bir bağlantı yapıyorum. Yeşil ledimden de 5 numaralı pine bir bağlantı yapıyorum. İsterseniz bu kabloların renklerini de ledlerle aynı renge dönüştürelim.
Kabloların rengini değiştirdikten sonra eksi bacaklardan GND'ye gidecek olan kablomu çıkaracağım. Gördüğünüz gibi bütün eksileri buradaki ekside topladım. Şimdi buradan bir kablo çıkarıyorum ve GND'ye bağlıyorum. Devrem hazır. Sıra geldi kodlamaya. Kod kısmına tıklıyorum. Burada yapmam gereken bu kod bloklarını sağ tarafa taşıyarak çalışma sistemini ayarlamak. Bunlar trafik lambaları olacağı için sırayla yanıp sönmelerini istiyorum. Onun için öncelikle 3 tane ledim olduğu için bu kod bloklarından 3 tane yerleştiriyorum. Birinci kırmızı ledim 12 numaralı pine bağlı olduğu için 12. Sarı ledim 8 numaralı pine bağlı olduğu için 8. Yeşil ledim de 5 numaralı pine bağlı olduğu için onu da 5 olarak ayarlıyorum. Hangileri yüksek, hangileri alçak olacak? Yani hangileri yansın istiyorum, hangileri sönük kalsın istiyorum. 12 yanmalı çünkü kırmızı ledim yansın istiyorum öncelikle. Diğerlerini söndürüyorum. Kırmızı ledim bu şekilde 3 saniye yansın. Şimdi aynı işlemi tekrar tekrar yapmamak için burayı çoğaltacağım. Bir kez daha çoğaltıyorum. Evet. 12 numaralı pinim şimdi alçak olmalı çünkü sıra sarı ledimde. 8 numaralı pini yüksek yapıyorum. Diğerleri alçak. Son olarak da kırmızı ve sarı alçak olup yeşil olan 5 numaralı pinimi yüksek olarak ayarlıyorum. Kodlarım bu şekilde. Şimdi kod kısmını kapatıyorum. Simülasyonumu başlatıyorum. 3 saniye kırmızı, 3 saniye sarı, 3 saniyede yeşil ledim yandığına göre devremiz tamamlanmıştır. Bugünlük dersimiz bu kadar. Tekrar görüşmek üzere.